Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de okullar açıldı. Kız çocuklarına saç bandı örüyorum. Şöyle maske e, lastiğimden iki tanesini birledim. Ucunu düğümledim. Düğümü de içine aldım. Şöyle yaptım ama saç tokası şu tokalardan varmış evde. İkisini birleyip şöyle de örebilirim. Şöyle bir tane varmış. Şunu yapacağım şimdi, göstereceğim size. Çok harika oldu. Bu bir şal modelinden vardı benim. Kanalımda da var. Oradan çıkardım. Bu tarafı da gayet çok hoş bir model oldu. Bu tarafını da kullanılabilir. Bu tarafı da kullanılabilir. İki tarafı da kullanılabilir. Şimdi şöyle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir halka yapalım. Şöyle içine alalım. Bir zincir çektim. Şöyle üstüne alıp şu ipimizi de içine alarak şöyle on beş tane trabzan yapacağız. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş hatta on altı, on yedi, on sekiz olsun. Kenardan bir ileriden başlayalım. Şöyle şimdi İki zincir çektim. Üstüne doladım. beş tane trabzan yapacağım. Kenardaki ile beş oldu. iki zincir çektim. iki delik atladım. Şuraya iki defa doladım üstüne. Şu iki delik atladım. Şuraya batıyorum. Üç defa da çektiriyorum. Şöyle. İki zincir çektim. İki defa doladım. Aynı yere deliğime batıyorum. İki defa da çektiriyorum. İki zincir çektim. İki delik atladım. Şuraya beş tane trabzan daha yapıyorum. Şöyle iki de burada kaldı. Şimdi bir zincir çektim. Geri döndüm. Şu önündeki deliğin içine battım. Şu kenarlarda beş olacak. Saya saya giderseniz. Şimdi bir zincir çektim. Şöyle çevirdim arkadaşlar. Şöyle. Üstüne doladım. Şu deliğimin içine şöyle trabzan yapıyorum. Şu e, yaptığım şeyin bu tarafına beş tane, üç, dört, beş tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Üstüne doladım. Karşı bacağına beş tane trabzan da bu tarafa yapıyorum. Altı da yapılabilir. Ee, dört. İpim lif ipi ama hangi ip elinizde varsa olur. Bir zincir de buraya çektim. Şuraya şöyle sık iğne yapıyorum. Burası ters yüzü, öbür tarafı iyi yüzü.
beş tane şu çekmiş olduğum zincirin tepesine de batıyorum. beş tane oluyor. bir, iki, üç. Üçüncü sırada modelim şöyle oluştu. Üçüncü sırada trabzan yapacağız. Ee, üstüne üç zincir çektim. Önündeki deliğe batıyorum. Şu kenar ne kadar enli olsun isterseniz o kadar koyabilirsiniz. beş e, yaptım ben, altı da koyabilirsiniz. Şimdi bir, iki zincir çektim. Üstüne iki defa doladım. Şu ortaya batıyorum. üç defa da çektiriyorum. bir, iki. iki defa doladım. Şu ortaya batıyorum. iki defa doladım. Sadece trabzan yapıyorum. Şuraya. Şununla beraber de olur. Şu deliğe batıyorum. Bazen takılası geliyor. beş de buraya batacağız. Bugün kameramı değiştirdim. Biraz daha yakın çekim yapmaya çalışıyorum. Örgümü tam göremiyorum. Şöyle ördüm. İkinci sıra. Şimdi bir zincir çektim. Burada sık iğne yapıyorum. Şurada şöyle beş defa batıyorum. Bir zincir çektim ve şöyle çeviriyorum. Bu taraftayım ama şöyle çeviriyorum. Üstüne doluyorum. Şu bacağına beş yapmıştım ama bu ipim ince gibi, altı, öbürüne beş yapmıştım ama bu sanki biraz daha ince, altı tane yapayım. Şu, şuraya bir zincir çekseniz de olur, çekmeseniz de olur. Bakarsınız hangisi daha güzel.
iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir çektim şuraya. Şöyle şöyle çeviriyorum. Şuraya batıyorum. iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Şöyle çeviriyorum. Yine önüne batıyorum. Yok, burada sık iğne yapıyoruz ikincisinde. Bir zincir çekiyordum. Yok, sık iğneyi bir önce yaptım. Ben de tam göremeyince şaşırdım. Öbür, öbür kamerada aşağı kaymış oluyordu elim. Bu daha iyi olacak gibi ama burada da göremiyorum. Şuraya beş tane battım. iki zincir çektim. Üstüne iki defa doladım. Şöyle ortaya üç defa da çektiriyorum. iki zincir çekiyorum. iki defa doluyorum. Aynı yere. Şöyle bir, iki. Üstüne doladım. Buraya beş tane trabzan. Bir zincir dönüyorum. Burada beşe çıkartayım. Bir zincir çektim. Üstüne doladım. Şöyle çeviriyorum. Şu bacağını yapıyorum. altı defa iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir şuraya batıyorum. bir, iki, üç. Şöyle anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şu şekilde. Şimdi son bitirişimi göstereyim. Şunu bir e, çocuğun kafasına, kime örüyorsanız onun kafasına ölçerek örebilirsiniz. Benimki ne kadarmış? Ben de ölçmedim bir çocuğa ama bir, iki karıştan fazla. Şimdi şöyle çeviriyorum. Şöyle tutuyorum. Şöyle örüyorum. İkisini bir. Şöyle ördüm. Şurayı da örelim mi, örmeyelim mi? Lastiğimiz gö- gözükmesin, lastiğimiz istiyorsak şöyle devam edebiliriz. Süneceği için bayağı bir doldurmamız gerekiyor.
Şöyle bir sündürelim. iki üç daha örelim. Anlık kararlar veriyorum. Gelişinin hangisi daha güzel olacaksa onu yapıyorum ve siz de yapabilirsiniz. Şimdi bunu keselim. İçine de saklayabiliriz ucunu. Bunu daha sonra saklayayım ben. <laughs> Saklayamadım bir türlü. Şimdi aynı şekilde şuradan tutturup şurayı da doldurabilirim. Siz kendiniz de doldurabilirsiniz. İster bu tarafını kullanın. Şöyle bir saç bandı oldu. İster çevirip bu tarafını kullanın. Şöyle. Bence güzel oldu. Şu da mavi olanı. Bunların görselini de Örgüyle Terapi Instagram kanalımda paylaşıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.